Kocaeli'nin Başiskele ilçesinde iş yerinde çıkan yangında yabancı uyruklu şahıs yanarak hayatını kaybetti. Yangın sabah saatlerinde Başiskele ilçesi sanayi sitesinde bulunan makine, imalat, tamirat ve bakımı yapan iş yerinde meydana geldi. İddiaya göre elektrik ısıtıcısından dolayı iş yerinde yangın çıktı. Yangın kısa sürede büyürken alevleri gören vatandaşlar yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne haber verdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangını söndürmek için çalışma başlattı. Ekiplerin çalışması neticesinde yangın söndürülürken dükkanda kalan yabancı uyruklu işçinin yanarak hayatını kaybettiği öğrenildi. Olay yeri inceleme ekiplerinin çalışması sonrasında ceset morga kaldırıldı. Polis olayla ilgili inceleme başlattı.